Bugün sizlerle birlikte bin on yedi sürümü oynuyoruz. Evet, bin on yedi sürümü oynuyoruz. Çıkmış. Hemen haberini aldım. Şöyle daha önceden haberim vardı. Evet, devam ediyoruz. Oğlum şundan şöyle A seed çıktı. Seed çıktı. A seed. Evet. Meşe odunu seed çıktı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oğlum var ya, bizim acilen zaten gördüğünüz gibi diyeceksin bu malzemeler ne? Ben malzemeleri bonus sandıktan aldım. Yanlışlıkla bonus sandığı ayarlamışım. O yüzden özür dilerim. Neyse. Ay. Vay, mavi şöyle, benim mavi çiziyorsun. O köyde. Köy. Yes. Yes yes yes. Dus dus. Evet, devam ediyoruz. Dus dus dus. İşte buz dus dus, gördüğünüz gibi YouTube'un en büyük ve en kötü düşmanı kimsede. Neyse. Oh! Evet yeter bu hayat. Ben gideyim bence de. Artık susun. Bilemezdim. Sinirlendim. Yeter konuşmayın. Neyse. Şöyle bir şey söyleyebilirim. What? Evet, ilk baş böyle bir değişik şey yaşadım. Nasıl oldu lan bu? Nasıl oldu bu? İmkansız. Oh my. Şöyle kır. Yatağımız doldu. İyi oldu. Tarlamız var. İyi oldu. Neyse. O zaman biz biraz bunları da kazayım. Evet. bin on yedi sürümünü bilmiyor musunuz? Evet, ben belki bilmiyorsunuzdur ama ben size kısaca söyleyeyim. Aksolotlar geldi artık, demir blokların şekli değişti artık. Zaten ben size göstereyim zaten orayı. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Evet, ilk kez bu kadar değil yolculuğu. Evet. Bu ne yapacaksın? Bilmiyorum. Ve geri.
Evet, bir taş kazma yapmamızın zamanı gelmişti. Zaten iki saniyede yaptım yani. Aman aman bıdı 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 bıdı. Buga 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 bıdı bıdı. Toprağım bilemez miydik o acıları, o kaybı. Dur bende meşale vardı. Oğlum demir falan yok mu ya? Demir olması lazım. Bana bir demir gösterin. Size bir medu ay demir vereyim. Yani yok, vermeyeceğim. <laughs> Demir. Gördüğünüz gibi demirlerimiz burada. Şunları alayım ben. Ah! Özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi ne geliyor? Ram Ornust. Ana ben öyle taş. Aa! Aa! Ah! Arkadaşlar bir bak. Isıtıyor muyduk? Hadi lan, öyle bir şey mi var? Bir test yapacağım. Isıtıyormuş kardeş. <laughs> Ben de sandım. Abi yarım saat. Şimdi hatırladım güncellemeyi hafızamda. Özür dilerim arkadaşlar. Maalesef I'm sorry. Bu arada arkadaşlar part part atacağım. Ee, hemen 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 aldım. On, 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 evet, evet, evet. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Aa, ama çok iyi olmuş bu arada. Bir de buna verimlilik basarsın. Üh. Uaa. Kunga munga yaparsın. Çıkı çıkı. Ayağına bayana. Ne diyorum lan? Evet, çok iyi olur ya. Demir iyi ya. Demir kazanıp şu an var ya çok iyi geliştik. Manyak geliştik. iki saniyede oyunu bitireceğim yakında. Evet, oyunu birazdan bitiriyoruz. <laughs> Dört demirimiz oldu. Oğlum var ya buna var ya verimlilik bassak biz daha hızlı kazanırız. Ay daha çok alırız.
Komik mi? Evet dedik koy. Oh! O yüzden biraz e, hareketsiz kalıyorum. Ama neyse. Abicim. Evet, hemen işaret ediyoruz. Dı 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 dı. Lan. Ya yanlışlıkla kırdım ya. Şu, şu meşaleyi de kıralım. <laughs> O meşale önemli oğlum. Sanmayın yani. Boşu boşuna bulmuyoruz. Doğru diyorsun. Evet, şurada. Şurada al. Al şunları. Kaç F B I bunlar mıdır mıdır mıdır. Kaçın. Akşam olmuş. Hayır. No. Hayır Kerem mıdır. Ne diyorum? Hayır. Neden? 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 Neden bu hayatı bilemezdim? Bu arada saman balyalığını almayacağım mı sandınız? Evet, önemli. Uyumayacağımı mı sandınız? Evet, uyuyacağım. Tamam, böyle yapmışım. Şerefsizliği yapıyorum. Varsa da böyle olur. Evet. Yeah. Cidden çok zekice. Kendimi destekliyorum. Neyse ben buralarda... Aha! O nasıl? <laughs> Aha! Ne yapacaktık? Çapa yapacaktık. Wow. Bu arada arkadan ses geldiyse özür dilerim. <laughs> Arkadan ahin yap. Arkadan Arada olan. Abi çok... Hayır kaç. Topuk. Apuk. Çikolata abi çikolata. Oğlum çok... Kedi. Ne yapıyorsun bedi? Yokum yer. Neyse. Lan geri. Evet, enterimiz dolu çöplerle. Yakacak alet var mı? Vay arkadaş, bin bir bir sabırsız yağmur. Biraz daha bir videoyu yükleyeyim. Neyse, bugün bu videonun sonuna mı geleceğini sandınız? Evet mi? Evet lan. O zaman bu videodan görüşürüz.